Şimdi tüm bu gelişmeleri, yapılan açıklamaları konuklarımızla birlikte değerlendireceğiz. İlk olarak Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Emin Ekmen bizlerle beraber. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi bugün Devlet Bahçeli'nin yapacağı grup toplantısı zaten merakla bekleniyordu. Yapacağı açıklamaların ne olacağı da merak ediliyordu. Ağırlıklı olarak terörsüz Türkiye sürecine dair yaptığı açıklamalar vardı.
Evet.
Ee, Onunla da başlamak istiyorum sizinle birlikte. Öcalan ve Demirtaş arasına mayın döşeniyor dedi. Hem Öcalan'ın hem de Demirtaş'ın arasına mayın döşemek suretiyle terörsüz Türkiye adımlarını kösteklemeye çalışanların potansiyel adım suçlarını görüyor. Hiç kimsenin bu oyuna gelmeyeceğini değerlendiriyoruz dedi. E, bu açıklaması bence bir hayli dikkat çekiciydi. Sizce Devlet Bahçeli burada neye dikkat çekmek istedi diye başlayalım, detaylandıracağız.
Aslında Sayın Bahçeli'nin böyle bir noktaya gelmiş olması belki de hayırlı bir ilerlemedir. Hatırlarsanız meşhur yirmi iki Ekim ve beş Kasım konuşmalarında Sayın Bahçeli ne Edirne ne Kandil, İmralı'dan deme bir hat döşeyelim ve süreci buradan ilerletelim demişti. Aradan geçen süre içerisinde Sayın Demirtaş'ın sürece sunabileceği katkıların kendisi tarafından fark edilmiş olması, takdir edilmiş olması şüphesiz olumlu bir gelişmedir. Sayın Demirtaş'ın uzunca bir süredir siyasi saiklerle veya talimatlarla tutuklu tutu kaldığı, kendi hakkındaki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına uyulmamasının hiçbir izahı olmadığı zaten ifade ediliyordu. Biz de bunu ifade ediyorduk. Şimdi somut ve yeni bir gelişme oldu. AİHM'in bir kararına sekiz Ağustos'ta itiraz edilmişti. Bu itiraz reddedildi ve dolayısıyla iktidara AİHM kararını uygulamak suretiyle bu içine girmiş olduğu e, garabetten çıkma fırsatı sunulmuş oldu. Sayın Bahçeli'nin bu konudaki tutumunun bir, bir AİHM kararının uygulanması noktasında önemli olduğunu düşünüyoruz. Benzer durumda olan çok sayıda vatandaşımız var. Sonuçta bu yolun, e, bu yoldaki yanlış ısrardan vazgeçilmesi önemli olacaktır. E, ikinci olarak da bu sürece destekle güvensizlik arasında her zaman büyük bir açı var. Ve bu güvensizliğin en sembol e, isimlerinden biri Selahattin Demirtaş'ın devam eden tutukluluğu, C H P ile ilgili e, soruşturmalar, sosyal medya davaları vesaire. Bugün Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi bu sürece olan güveni e, zıplatacak, artıracak e, ve güçlendirecek bir unsurdur. Selahattin Demirtaş bugün itibariyle e, kendi yazdığı hikayesiyle diyelim hem Kürt sokağına hem Türk sokağına aynı anda süreci bütüncül olarak anlatacak, buraların kaygı ve eleştirilerini göğüsleyebilecek ve sırtlanabilecek bir profil. Dolayısıyla ben de e, bu karar münasebetiyle Sayın Bahçeli'nin ortaya koyduğu bu tutumun iktidar tarafından da onaylanarak e, bu tahliyenin bir an önce gerçekleşmesinin e, hayırlı olacağını düşünüyorum.
Diğer tarafı, yani A K P tarafı, Cumhurbaşkanı Erdoğan, Selahattin Demirtaş'ın tahliyesi için ne düşünür?
Yani şöyle, Sayın Erdoğan zaman zaman ciddi siyasi hesaplarla hareket ettiğinde zaman zaman da rasyonaliteyle pozisyonunu hiç gocunmadan değiştirebilen biri. Geçmişte hatırlayın, Sisi hakkında demediğini bırakmamıştı. Birleşik Arap Emirlikleri'ni darbeci, FETÖ'cü, P K K'cı ilan etmişti. Kaşıkçı dosyasında Salman'a bir sürü laf etmişti. Şimdi hepsiyle dost oldu, kardeş, arkadaş oldu tekrardan. Keza nas mı faiz mi tartışmasında e, deniz bittiğinde faiz politikasına döndü ama e, doğru bir şekilde kurgulanmadığı için Sayın Mehmet Şimşek de maalesef e, istenilen katkıyı sunmuyor. E, burada da biz hatırlatmaktan imtina ediyoruz ama on dört Mayıs'ta giden yolda altılı masayı P K K ile işbirliği yedinci ayağı H D P derken şu anda böyle bir yola girmiş olması da ciddi bir e, tutum ve makas değişikliği. Biz bu sürecin başarılı olmasını istediğimiz için bu çelişkiyi çok fazla dillendirmiyoruz. Bu olayda da e, Demirtaş'ın oynadığı, oynayacağı rol, e, kendi içerisinde e, cezaevi sürecinin e, artık siyasi olarak da neticelendirmesi gerektiği yönündeki bir kanaat umarım kendisinde de e, ortaya çıkacaktır. Bu bir temenniden öteye e, bir cümle değil tabii ki.
Peki şimdi bu arada Demirtaş'ın avukatından da ilk açıklama geldi. İlk olarak Devlet Bahçeli'nin hani tahliyesi hayırlı olur sözlerini değerlendirdi. Biz de hayırlı olsun diyoruz diye yorumladı. Ve hani bundan sonraki hukuki olan sürece dair de İstinaf Dairesi burada iki şey yapabilir dedi. Birincisi, hemen bu kesinleşen A İ M kararı üzerine Sayın Demirtaş ve diğer tutuklu siyasetçileri hemen tahliye edebilir veya yine hemen e, olmak üzere dosyayı esastan incelemeye alabilir dedi. Dosyayı esastan tekrar incelemeye alırsa o süreç nasıl ilerliyor, ne kadar sürer?
Bence burada ikinci yolu hiç teklif etmemek lazım. Öncelikle bir insanın en kıymetli varlığı olan özgürlüğünün bir an önce iadesi gerekir. Bu da A İ M kararının uygulanması suretiyle tutukluluğa son verilmesi şeklinde olabilir. Bu dosyanın da benzer dosyalarda da izliyoruz. Ancak Yargıtay'da gerçek anlamda şekilleneceğini görmemiz gerekiyor. Yani istinaf e, bu dosyada A İ M kararını gerekçe göstererek Sayın Demirtaş ve benzeri durumda olanlarla Tahliye kararlarını vermeli. Dosyayı ele alıp inceliyorsa incelemeli, incelemiyorsa da Yargıtay'a göndermeli. Birinci ve öncelikli talebin tahliye yönünde olmasının daha doğru olacağını düşünüyorum.
Peki sonrası içerisinde de şimdi hukuki kısımları da size sormak istiyorum. Çünkü siz de aynı zamanda bir hukukçusunuz. Ee, şimdi itiraz sonuçlandı. Tahliyesi peki bu durumda Demirtaş'ın zorunlu mu? Peki tahliye gerçekleşmezse Türkiye bir yaptırımla karşı karşıya kalacak mı?
E biliyorsunuz AİHM'le ilgili e, Sayın Demirtaş hakkında daha önce de verilmiş e, bir takım hak ihlalleri kararları var. Tahliyesi zorunlu ama Kavala için uygulanmayan bir durum, Demirtaş için uygulanmayan bir durum geçmişte ne oldu? En fazla Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, tazminat ödedi. Avrupa Birliği'nin ve Avrupa Konseyi'nin de kabul ederim ki Türkiye'nin uyguladığı göç politikaları nedeniyle son on yıldır hukuktan uzaklaştığı hallerde ya gözlerini kapattılar veyahut da sembolik kararlarla geçiştirdiler. O nedenle üzülerek ifade etmek lazım ki AİHM kararına uygulanmamasının Türkiye'de iktidarı zora sokacak anlamlı bir aksiyona dönüşmesini beklemiyoruz.
Peki şimdi bir de bunların hepsini ben sizden bir siyasi pencereden de değerlendirmenizi istiyorum. O da şöyle ki e, Demirtaş'ın tahliyesi ya da olası tahliyesi diyeyim. Devlet Bahçeli'nin bugün yaptığı açıklamalar hem kendi ittifakı için içeride bir çatlak yok mesajı vermiş olması hem de süreç ivme kazanmalı, bir heyet İmralı'ya gitmeli. O heyetin içerisinde M H P'den isimler de yer alabilir demesi. E, Demirtaş'ın, pardon Bakırhan'ın yaptığı açıklamalar var. Tüm bunları baktığınızda siyasi olarak sizce süreç ivme kazanır mı ya da bundan sonraki hangi adımları göreceğiz biz?
Şimdi şunu tespit edelim. Sayın Devlet Bahçeli'nin geçen yıl bir Ekim'de başlattığı bu sürece dair gerçek motivasyonlarını tam olarak bilmiyoruz. Orada bir flu alan var, spekülasyona açık yorumlar var. Ama şunu biliyoruz, bir Ekim'den bu yana Sayın Bahçeli sürecin gerektirdiği esnekliği ve pratikliği her zaman tavsiye etti ve yanlışlara da itiraz etti. Kayyımlara itiraz etti, C H P ile ilgili geciken iddianamelere itiraz etti. Sayın İmamoğlu ile ilgili bazı mevzulara itiraz etti. Evet, yüksek retorikle C H P'yi eleştiriyor ama yürütülen bu soruşturma usullerinin de doğru olmadığını söylemekten çekinmiyor idi. Keza Umut Hakkı olsun, İmralı'ya ziyaret olsun, bir an önce yasama aşamasına geçmek olsun, infazda eşitlik olsun, birçok mevzuda Sayın Bahçeli ve hukuku hukukçu kurmayı Sayın Fethi Yıldız'ın olumlu bir pozisyon aldığını ifade etmeliyiz. Arka planda bir kriz midir bilmiyorum ama bir sorun var.
Böyle bir sorun olmasa o gün resepsiyona en azından bir temsilci gönderilirdi. Ama e, AK Parti ile M H P'nin bir gün kavga edeceği senaryosuna da çok yatırım yapılmasını e, e, makul görenlerden değilim. Yani orada girift ilişkiler var, simbiyotik ilişkiler var. E, bu sürecin ruhuna aykırı değerlendirmelerden kaçındığım için çok negatif cümleler kullanmak istemem ama o işbirliğinin öyle kolayca bozulacağını düşünmem. E, neticede iki şey öne çıktı. Daha doğrusu üç sebep ileri sürülmüştü. Bir, süreç; iki, Kıbrıs; üç, e, emniyet kararnamesi ve devamında kaymakam vali kararnamesi gerilimi. E, bugün Sayın Bahçeli konuşmasının ağırlığını sürece ayırdıysa o zaman e, o günkü tutumuyla ilgili e, bir esneklik, bir cevabı süreç hakkında beklediğini varsayabiliriz. E, ben doğrusu bir Ekim'den bu yana da e, iktidar kanadında da süreci hızlandıran bir irade olduğunu düşünüyorum. Bu hayırlı bir şeydir. Bir an önce yasama faaliyetine geçmeliyiz. Yasayı çıkartmalıyız ve ardından toplumun her kesiminin beklediği gerek uygulamadan gerek yasalardan kaynaklanan hukuk, adalet, demokrasi ve özgürlük sorunlarına el atmalı ve iktidarın da bir terör örgütüyle ilgili bir süreç yürütüyorken siyasetçiler, belediye başkanları, sosyal medya kullanıcıları, film yapımcıları, film oyuncuları hakkındaki yürütmüş olduğu izahı kabil olmayan uygulamalardan vazgeçmesini talep ediyoruz ve bekleme hakkımız olduğunu düşünüyoruz.
Şimdi bir konuğumuz daha var. Hukukçu Kezban Hatemi de aramızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi Kezban Hanım.
Kezban Hanım, e, Gizem Hanım özür diliyorum. Kezban Hanım bizim kendisinden hukuk eğitimi almakla kalmayıp e, çatışma çözümü alanlarında e, dünya örneklerini yerinde bizatihi inceleyip bu sürece de arka planda görünen ve görünmeyen şekilde çok önemli katkılar vermiş. Yaşça da büyüğümüz herhalde e, yaşını ima etmeyen bir büyüklük ifadesini kullanmak kendisini de e, e, rahatsız etmeyecektir. E, ben şunu rica edebilir miyim? E, genel kurulda nöbetçi olduğum için kalan kısmı Kezban Hanım'ı e, genel kurulda izlemeye devam etsem mümkün olur mu acaba?
Tabii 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 Mehmet Bey. Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Kezban Hanım izin verir mi acaba?
Gizem Hanımcığım, öncelikle size ve izleyicilere merhaba demekle birlikte ben de bu kadar güzel iltifattan sonra Mehmet Emin için özel söyleyeceğim şey var. Bir kere çok iyi bir hukukçu olduğu gibi Kürt meselesini bu ülkede en iyi bilen ve bu ülkenin sorununun Kürt sorunu değil, Türk'ün de sorunu olduğunun bilincinde genç bir hukukçu kardeşimiz ve meslektaşımdır. Ben kendisiyle Güneydoğu'da akillik döneminde birlikte çalıştım ve kendisinden bu konuda da çok şeyler öğrendiğimi söylemek zorundayım. Kendisine bu konuda da başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Mehmet Bey çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Sağ olun efendim, saygılar sunuyorum.
Şimdi Kezban Hanım, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden artık